Herkese merhaba. Haftanın ikinci döngüsüne hoş geldiniz. Bugün göğüs ve triceps çalışması gerçekleştiriyor olacağız. Ve kan tahlillerinin sonuçlarını doktora giderek değerlendirdim. İnanır mısın? O kadar disiplinli beslenmeme, o kadar yağsız beslenmeme rağmen kolesterol kaç çıkmış biliyor musun? Kolesterol on çıkmış, on. on çıkmış. Doktor bana dedi ki nasıl çıkıyor bu on dedi. Dedim ki efendim çok disiplinli ve çok düzenli bir spor e, geçmişim var yaklaşık şu son beş altı aydır. Dolayısıyla bu değerin bu kadar düşeceğini ben de zannetmiyordum. O da dedi ki H D L'nin on. L D L zaten okey de H D L on dedi. Bunun da bu kadar düşük olmasını istemeyiz dedi. Tamam dedik, ne yapacağız? O zaman dedi biraz böyle kolesterol tarzı içinde bulunduran besinleri tüketmeni sana tavsiye ediyorum dedi. Ben de dedim ki e, tamam, zaten her ay bundan sonra kısmet olur ise düzenli bir şekilde kan tahlilleri vererek durumlarımı takip etmek istiyorum dedim. O da tamam dedi, olur dedi, sorun yok dedi. E, ama kolesterolü on derecesine indirmişiz arkadaşlar. Yani on, yani düşün. O kadar katı besleniyorum. Düşün. Yağ yok, şeker yok. Şeker yok derken dondurmayı hariç tutarsak. Ondan sonra şeker yok. Tuz sadece günde on gram kadar. Yağ hiçbir şekilde almıyorum. <clears throat> Ama bir tane değeri orada doktor düşük gördü ve dedi ki e, biraz dedi yağ alman lazım dedi. E, yağ aldığın takdirde e, senin için daha iyi olur dedi. Dedim sıfır yağ alıyorum şu an. Gerçekten sıfır yağ alıyorum dedim. Yani zeytinyağı içebilirsin dedi. Tamam dedim ben de zeytinyağı alalım, zeytinyağı içelim ya da dedi omega üç al dedi. Hiç kullanmıyordum omega üç. O doğru. O gerçekten alınması gereken bir değer. E, B on iki nispeten düşük çıkmış. Aslında referans aralığında da referans aralığının alt limitine doğru yaklaştığı için doktor orada B on iki, e, alınabilir dedi. Ve çok enteresan, demirim çok eksik çıktı. Yani çok düşük çıktı. E, dedim ki demir niye eksik çıkar dedim. Ondan sonra, e, aslında dedi bol yeşil yapraklı sebzeler tüketmek gerekir dedi. İnanın dedim günde yedi yüz elli gram kadar göbek veya kıvırcık, yetmiş beş seksen gram kadar maydanoz, e, bir ya da iki dal taze soğan her öğünümde oluyor dedim. Günün toplamında maydanoz yetmiş beş seksen gram, bir iki dal her öğünde ekstra ma-, taze soğan oluyor dedim. Aslında çok da iyi tüketiyor musun dedi miktar olarak dedi. Allah Allah dedi, niye dedi böyle çıktı acaba demir dedi. Ben dedi sana bir demir de yazayım dedi. Demiri de al, zaten düzenli tahliller yaptıracağını söylüyorsun, süreci takip edersin dedi. Ben de tamam dedim.
Okey dedik. Ondan sonra karaciğer e, dediğimiz gibi karaciğerleri yüksek gördü doktor. Dedi ki bunlar yüksek dedi. E, biraz pıhtılaşma da var görünüyor dedi. Çünkü bu kadar katı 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 sıvısal herhangi bir şey yok dedi. Tam su soda içiyoruz okey ama demek ki o onu karşılayacak derecede değilmiş herhalde. Bu dedi bizim için riskli olabilir dedi. E, bir on gün sonra kadar daha gel dedi. Bir e, orada dedi hemoglobin testine falan bakalım dedi. Eğer oradaki değerlerde de bir düşüklük görmezsek dedi on gün içerisinde. Çünkü bana önceden dedi bir kan sulandırıcı falan alıyor musun dedi. Dedim hayır, hiçbir şey almıyorum. Ondan sonra ee, bir bakalım oradaki değerlere de. O değerlerde hala yüksek olursa bir kardiyolojiye görünmeni isteyebiliriz dedi. Orada bir efor testi vesaire yaparlar. Durumunu daha iyi analiz ederler dedi. Kardiyo yapıyor musun dedi. Dedim yapıyorum. Haftanın üç günü dedim yapıyorum. Yarım saat üzerine yapıyorum dedim. Allah Allah dedi. O da iyiymiş aslında dedi. Dedim hem de yüksek tempolu yapıyorum dedim yürüyüşlerimi. O da iyiymiş aslında dedi. Ee, ama dedi bir takip edelim bakalım dedi. Ee, tamam dedim ben de. Durumlar böyle. Yani kolesterolü on görünce <laughs> doktor şaşırdı. Bu nasıl dedi böyle on oluyor dedi. Ee, ondan sonra ya çok kötü bir değerlerimiz yok. A- aslında oranla baktığımızda gayet iyi diyebilirim. Ama tabii ki doktorun da buradaki yapmış olduğu yönlendirmeler ve değerlendirmeler benim için anlamlı ve önemli. Bunları da tabii ki yaban atacak değilim ve doktordan çıkar çıkmaz hemen bana yazmış olduğu demiri ve apikopal olan B on iki vitaminini aldım. C vitamini zaten alıyordum. Ondan sonra şimdi bir zeytinyağı ekleyeceğim günde on beş gram kadar. Evde vardı bir miktar. Ee, böyle belki kaşıkla, belki yemeğimin üzerine böyle serpiştirmek suretiyle bir on on beş gram tüketiyor olacağım. Durumlar bu. Hareket listelerini bu kez unutmadım, yanımda getirdim. Bakın arkadaşlar, sayfa sayfa. Bakın. Sayfa sayfa hareket listeleri. Bunlar bölge bölge. Sırt, omuz, bacak, kol, göğüs. Ondan sonra nereyi saymadık? Ee, göğüs, omuz. Ha, bir de karın var tabii. Karın. Karın egzersizleri. Toplamda burada herhalde bir, tabii bunları ben şöyle kategorize etmiştim. Beden ağırlığıyla yapılan hareketler, lastik direnç bandıyla yapılan hareketler, demir yani makineyle yapılan hareketler, dumbbell'larla yapılan hareketler, bir de kablolarla yapılan hareketler diye kategorizeye kadar gittim. Daha ne yapayım, bir tez hazırlar gibi hazırladım yani. Bak gör, tez hazırlar gibi hazırladım yani bunları. Hepsi burada kademe kademe grafik grafik yazıyor. Ee, dolayısıyla bunların E, tek tek ele alıyor. Tabii biz hangilerini ele alıyor olacağız? E, demir ve makinalarda yapılanları ağırlıklı olarak öne alacağız. Cable'la yapılanları öne alıyor olacağız. Ondan sonrasındakileri ise serpiştire serpiştire devam ediyoruz. Önceliğimiz bunlar olacak ama bilginiz olsun. Buradaki e, durumları ise ben haftada bir olmak üzere seninle paylaşıyor olacağım. E, bence güzel ve anlamlı olacak senin için. Bir hareketin nasıl yapılacağını e, ve nelere dikkat etmen gerektiğini detaylı bir şekilde e, elimden geldiği kadar bunu hem görüntülemeyle hem de anlatımla destekliyor olacağım. E, bilginiz olsun. Bugün ölçüm alacaktım göya, alamadım. Neden? Ölçüm alacağım cihazın şarjı bitmiş. Ben en son bayağı, e, yani daha doğrusu ben en son şarj ettiğimde fulllemiştim. Ama durduğu yerde şarjı azalmış. Almadı ölçümü. Şimdi şarja taktım. Kısmetse hafta sonu alırım. Sorun yok. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İkinci birliktelik ise yani eşleşme Cable Cross Over Center yapacağız. Burada da Flat Bench, Close Grip, Press yapıyor. Barbell Press yapacağız. O da triceps'in uzun başı için. Hmm. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bir, sekiz. Uf. Oh mamma mia. Ah. Arkadan bak bir de. Bak. Nasıl bombe aldı bak. Bak. Oh. Gölgede kalmasın da iyi gör. Bak. Üçüncü eşleşme ve son eşleşme ise burada yine flat bench'te göğsümüzün dış yapısını, kavsini iyice detaylandırmak adına dar tutuş gerçekleştiriyor olacağız. Triceps için ise tek kol, reverse grip, ters tutuş, push down yapacağız. Abi iki üç hareket ya. Kafi ya. iki üç hareket. Baksana ne hale geldik. Oh. Oh. Allah. Üç, dört, beş, yedi, of, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, yedi, dokuz. Antrenmanımız bitti. Yani şu an bir form kontrolü görelim ya. Çok iyi hissediyorum kendimi.
Oh. Şimdi bak. Şu form kontrol efsane. Göğüs yapısına bakar mısın? Bak. Ve tabii arka kol. Bak hiçbir yerimi sıkmıyorum şu an. Tamamen salmış durumdayım. Bak. Evet, şimdi bir poz. Ah. Bak göğüse. Most muscular. Hmm. Bir de onu yapalım. Oh. Şuna baksana ya. Evrenin askerleri gibi oldu. Basmışlar. İğneleri bilmemleri. Abi fena patlak patlak olmadık mı ya? Trapezlere bak. Bak. Trapezlere. Bir de şöyle yandan. Şunu bir yapalım bakalım. İyi yapabilecek miyiz bilmiyorum da. Evet. Hadi bakalım, bugünlük de bu kadar. Yarın antrenmanda görüşmek üzere.